Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. YouTube kanalından selamlar. Bugün sizlerle birlikte Taso oynuyoruz bahçede. Ee, şöyle.
Merhaba. Bir de benim mahalleden arkadaşım Mehmet geldi.
Akif yüzünde maske olmadığı için çekemiyorum. Mahalle arkadaşımız Mehmet var burada. Ee, şöyle Akif'in tasoları. Mehmet bir de kendi tasolarını göster.
O da tasa da iğrenç. O kadar iğrenç ki on kere yuttum onu.
Ya yalan söylüyor.
Evet, göster tasolarını göster. Tasolarını göster. Mehmet tasolarını göster.
Bak bak bak. Bak benim tasolarıma bakın. Onların tasolarına bakmayın.
Mehmet'in de şu kadar.
Oy.
Akif'in bu kadar. Benim, ben taso biriktiriyorum, kart biriktiriyorum. Ee, kartımı da hemen göstereceğim size. Ee,
Farklı bir video da göstereyim. Çünkü bu video taso temelli olsun.
tamam, bu video taso temelli.
Taso temelli.
Taso. <laughs> Evet.
Hadi Mehmet.
Bu kadar abi, sadece paylaşmak istedim ben ama biraz uzun olsun video.
Hadi dur kal. Bir maç izle istedim.
Tamam şimdi e, dur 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 dur.
Açık kapalı.
üç maç yapacağız, tamam mı? En çok kazanan üç üç.
Beş maç. Beş maç.
En çok kazanan kimse ondan beş tane taso ücretsiz alıyor.
Tamam. Tamam olur. Ama istediği değil.
Olur.
İstediği.
İstediği.
Olmaz, istediği olmaz.
İstediği olsun.
Bende bayağı iyi tasolar var, veremem.
İstediği olsun.
Tamam. Rafası var.
Ama bak şöyle düşün. Sen çok iyi oynuyorsun. Arkadaşlar Akif çok iyi oynuyor. Yenerse Mehmet'in beş tane...
Benim yüzümü göstermiyorsun değil mi şu anda?
Hayır, şu an göstermiyorum. Ay- İkinizin de ayaklarını çekiyorum. Bir de tasolar.
O zaman hadi açık kapalı yapıyorum.
Şimdi hadi birinci round başlıyor.
Açık kapalı. Başla. Kulüben her şey bana banka var, iste yok.
Dur dur dur. Temas var ikinizde de.
Ben buraya koydu.
Bende temas yok ki.
Böyle oldu değil mi?
Sen evet, onda öyle oldu.
Sıkıntı olmaz.
Seninki de cekete çarptı.
E zaten böyleydi, böyle oldu. Bir şey olmaz ki.
Ben böyle oldu bak.
Olsun, sıkıntı yok. Açık sadece.
Aa, bana ne hayır.
Okey.
Oğlum buradaydı.
Üf, tamam hadi tekrar yap. <laughs>
Oğlum ceket teması.
Kapalı. Tamam.
Açık açık.
Arkadaşlar açık açık şu an.
Açık açık.
Evet, açık açık hala.
Açık açık. Açık kapalı.
Ben çıkaracağım.
Kapıyı açacağım bak, cebimde anahtar var, gel.
Hangi?
Bir tane abla geldi. Akif, e, bize en değerli tasonu gösterir misin?
Akif
Bu mu?
Tabii ki. Hayır.
Bakın.
İsmail Yüksek büyüktür.
Kenan Yıldız var.
Hadi başlıyorum. Kule bana her şey bana banka var, iste yok.
Sacha Boey var. Sacha Boey.
Başlıyorum başlıyorum.
Sancha Boy.
Göster. Göster göster artık.
Evet, şöyle turumuzu
Hayır bir tane daha.
Yo hayır, ben en son açık yaptım, sen kapalı
çekiyoruz.
Yendi
Açık kapalı.
yaptın.
Hayır, şu an Akif devam ediyor. Akif başlayacak. Uf.
Toplar toplar toplar. Vücut teması.
mi? Ya bana ne?
Bir temasımız var.
Bir daha at. Vücut teması.
Ben bunu YouTube kanalımda yayınlayacağım bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Toplar toplar toplar. Kalır. Oynuyorum. Banka kule bana her şey bana banka var.
Arkadaşlar çok garip olmuş şu an. Yani.
Açık. Burası yok.
Değil.
Burası açık. Burası açık. Burası yok.
Hayır, orası kapalı.
Hayır.
Benim otosu işte. Hayır oğlum, burası kapalı, burası açık.
Biliyorum.
Mehmet yüzünü çektim daha demin.
Sil o videoyu bir daha.
Ya hayır, şey yapar. Çıktı yapar.
Ben oraya çıkartma koyarım.
Yemin et.
Oğlum hep koyuyor. Kaç kere gözü gözüktü.
Hayır. Şey kaç şey onlar hiç koymadım.
Tamam, bunu da koyar.
Hayır, gözüm gözüken de koymadım.
Bak Mehmet, bundan sonra burası kapalı, burası açık. Koydum ortaya. Şöyle. İlk açık koyuyoruz ya.
Ulan şu peçete.
Pokemon.
Arkadaşlar maalesef yüzüm gözüken, yani ne yüzü ya, gözüm gözüken videoda koymadım. Çıkartma.
Arkadaşlar geçen videoda oyun oynarken benim nasıl skindi? Ama
Evet arkadaşlar bir şey diyeceğim. Belki e, çok iyi duyanlar e, Akif'in dediğini duyuyor. Akif diyor şöyle girdi. Akif söylesene tekrar.
hepinize merhaba arkadaşlar. Girdim.
Hayır öyle girmedi. <laughs> Abdulrahman Cabbar diye bir şey girdi.
Hayır, öyle girdim ondan sonra. Hayır bak, dikkat edenler olursa. Merhaba. Merhaba.
Hayır hayır. Videoya bir şey diye girdin.
Ben e, videoyu hayır öyle değil.
Abdurrahman Cabbar. <laughs>
Ben videoyu Hasan arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar derken ben El İmamul Esad Başar. <laughs>
Evet, evet. El İmamul Eşek Başar. Ben orada kamera hepinize merhaba.
Hasan bu arada ben bugün bir kanalına girdim, yeni görüntülenme almış.
Oo, şimdi Oo, evet güzel. Arkadaşlar şimdi Akif'in size tasmalarını tanıtacağım.
Oğlum suyu.
Kenan Yıldız.
Hadi açık kapalı yapalım, açık kapalı yapalım, açık kapalı.
Bukaku.
Bu arada ilk roundu ben kazandım.
Kenan.
Bir daha daha.
Şöyle Bukayo Saka.
Vücut.
En iyi şeylerini
Açık kapalı.
Ama bu dedi, yemin ederim ama ya.
gösteriyorum. Bakın bir sürü e, Brawl Stars tasoları var.
Yemin ederim. Ama.
Kapalı kapalı.
En kısa sürede sizinle Brawl Stars videosu çekeceğiz bu arada.
Vücut.
Açık açık.
Zaten çekmiştik.
Kapalı açık başlıyorum.
İlk beş videomuz Brawl Stars videosu.
Kulübeden şey bana bak, yok. Hadi devam.
Fakat yine çekeriz yani.
İkinci rounda geçiyoruz.
İkinci rounda geçiyoruz. İzleyenler izler. Birinci roundu Akif kazanmıştı.
Açık.
Şimdi ikinci rounddayız.
Bir dakika bunlar ne? Tamam burası böyle. Kulübeden şey bana bak.
Uf, Akif'ten
Kalır. Kalır kalır.
yani abi. Aloha Mike çıktı. Bakın. Şöyle garip bir taso.
İşte bu. İkinci roundu da ben kazandım.
Eğer arkadaşlar bize abone olan biri varsa
Evin adresini nereden bulacağım?
e, bize evinin adresini,
Onda F C'de yüz on üçgen bir şey çıksın. Brawl Stars'la hiç alakam yok ama en iyi karakter çıksın.
evet, F C oynuyorsa F C'de en güzel karakter çıksın. Brawl Stars oynuyorsa Brawl Stars'ta en güzel karakter çıksın. Ve Taso'da oynuyorsa Taso'dan da Taso'dan da şu çıksın bak.
Benle dalga mı geçiyorsun lan direkt?
Artık yutma.
Florian bir.
Florian bir. Ya da arkadaşlar ne çıksın biliyor musunuz? Nerede?
Bak.
Emegara kartım var mı? Oha.
Kaan Ayhan çıksın. <laughs> Kaan Ayhan.
Bir şey diyeceğim, bu V V A kartı değil mi? Arkadaşlar V V A kartı değil mi? Ünlü bir dövüşü var ha.
Akif!
Ya bu John Cena değil mi ya?
Sen böyle koyuyormuşsun.
Evet kapalı çünkü.
Böyle açık oluyor. Böyle kapalı.
Evet öyle açık.
Bir hile mi tespit ettik yoksa?
Böyle kapalı.
Hmm, Akif Bey bir hile mi yapıyor?
Oğlum aptal mısın? Burası açık, burası kapalı.
İşte.
Akifçiğim böyle konuşma.
Oğlum sen neden böyle yapıyorsun? Böyle yapacaksın.
Akif, Akif, Akif videodayız.
Tamam. Ama çok kötü kelimeler değil mi? Aptal falan.
Arkadaşlar siz demeyin bir daha. Oğlum bu ne, sende P U B G tasosu mu var?
Ya vallahi Mehmet'ten yuttum.
Ne?
<laughs> Evet, o sen, ay onu Muhammed Sultan
Atma.
Şöyle bakın, şöyle bir P U B G tasosu olmuş.
yutmadı. Neyse hadi açık kapalı, hadi açık kapalı. Bak burası açık, burası kapalı.
Bu ne?
Hadi.
Sandro Tonali. Sandro Tonali var bakın.
Allah kahretsin.
Newcastle'da oynayan.
Ha başla. Başlıyoruz başlıyoruz. Kule bana her şey bana ben kapalı sıkı yok.
Dur dur. Birinci round kim kazandı?
İkinci roundu ben kazandım.
O zaman bitti ki, bunu yense de sen kazanıyorsun.
Hayır. Olsun yine zevkine oynayalım. Hadi.
Evet şimdi arkadaşlar.
Bak başlıyorum. Başlıyorum.
Abi seyirciler bekliyor, hadi.
Açtım. Başladım. Kule bana her şey bana banka var. Iska var.
Kalır.
Iska var.
Kalır.
Kalır ama ıska var.
Nasıl?
Iska var, ıska var. Oğlum ne yapıyorsun? Bende sıra. Ya ben kalır.
Kalır demedin ki.
Kalır demedim. O zaman toplar, tamam toplar.
Toplar.
Arkadaşlar onlar taso oynarken ben size hemen kendi kart koleksiyonumdan bahsetmek istiyorum.
Iska var, ıska var, ıska var.
Kart koleksiyonum
Ya ıskalamadı.
Bir şey diyeceğim. Buraya mı değdi?
e, şöyle.
Buraya mı değdi?
Tam odaklanmıyorum ben şu an kart
Görmedim.
Tamam hadi sen de.
koleksiyonumu şu çantamın içinde.
İlk şu önce şöyle yap. Önden önce göster son sayı.
Şöyle son sayı.
Evet atıyorum. Al sen at.
Ay ıska var.
Al sen de hadi. Iska var. At onu da.
Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Iska var, ıska var, ıska var, ıska var. Ver tasonu.
Evet.
Oha uçtu taso.
Neyse onlar oynasın.
Dur dur göster.
Abicim boşluğa vurup duruyorsunuz. İki dakika, ben on dakika yapacağım bu videoyu.
İzlesinler ya. Hadi al, vuruyorum vuruyorum. Oğlum sen de ıska.
Evet arkadaşlar şimdi size hemen hızlıca bir kart
Iska var, ıska var, ıska var.
Ay ıska
koleksiyonumu
Oğlum yemin ederim
yoktu.
tanıtmak
Iska yoktu
buraya değmez.
istiyorum.
ya.
Ya sen de kaç kere ıska saydın.
Eğer ee, bana mahalleden ee, şöyle.
Bu benim mi?
Lan Allah belanı vermesin ya.
Benim evet.
Dosya yırtılmış.
Aa,
Be.
Arkadaşlar bakın şu an altın bir Neymar kartımız var.
oynuyorum.
Yemin et.
Oğlum alma.
Oynuyorum.
Arkadaşlar çok değerli, çok nadir çıkardım.
Hadi.
Benzema mı Neymar?
Neymar ya, Santos yazıyor.
Hadi. Hemen ver, hemen ver, hemen ver.
Arkadaşlar şöyle iki tane var bu arada o Neymar kartından.
Aa!
Diğerini de hemen şöyle koyayım.
Ya bu açılmıyor.
Ben kartlarımı
Bir tane bana ver
Hayır.
arkadaşlar genelde oynamam.
ya.
Defterime yapıştırırım.
Yes be!
Yani bunlar yapıştırmadığım kartlar ve maalesef sen Akif iki tur, sen bir tur kazandın.
Ben kazandım.
O yüzden Akif
Bana istediğin beş tasoyu vereceksin. Diz tasolarını.
İki
ee, Hayır, beş taso, beş taso.
Evet, iki bir ben kazandım.
iki bir.
iki bir o kazandı.
Ben kazandım.
üç de bitiyor ya.
üç round.
üçte bitiyor, tam üç round oynadık.
üç round.
İkisini Akif, bir tanesini sen kazandın.
Evet.
Anlamadım.
Eee o zaman bana beş lira.
Ya üç tane şey vermeyecek mi?
Şimdi Akif Mehmet'ten tam tamına beş tane ücretsiz taso alacak. Evet Akif'cim, neleri alacaksın Mehmet'ten?
Göster önce kartosularını. Al şunu da.
Ben hayatta dökmem, çok fazla.
Ya dökme, tamam, ben içinden seçeyim. Göster bana da.
Hayır, hayır bunları vermem, bunları vermem.
Bakın ben o sırada size e, şeyleri tanıtayım.
Bana ne? Bana ne?
Akif'in tasolarını tanıtayım şöyle bakın.
O zaman ben şunlardan biraz seçeyim.
Onları hayatta onlardan seçeceksin sen.
Gavi. Neyse ben size kendi kartlarımı tanıtırım.
Bak Volkan Demirel.
Şimdi e, kendi kartlarımı hemen şöyle tanıtayım. Arkadaşlar bende dokuz tane.
Cristiano Ronaldo.
Ben onlardan istiyorum.
Arkadaşlar söylemezsem olmaz.
Tamam, aldım bir tane.
Lan bir susun.
Dur bir dakika. İlk tane, ilki Ronaldo.
Christian göster, gel gel.
Bak Volkan Demirel.
Hayır, bende var. Bu.
Arkadaşlar Akif şu an e, Mehmet'ten ücretsiz bir Cristiano Ronaldo satın aldı.
Oğlum bu ne?
Cristiano Ronaldo'yu camide gördük. Akif senin ağzını çektim yanlışlıkla.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bakın bende Victor Osimhen var.
Oğlum bu ne lan?
<laughs> Arkadaşlar Victor.
Oha, bakayım.
Victor.
Bende de var bu, bende de var.
Bak Victor Osimhen. Arkadaşlar söylemezsem olmaz. Belki söyledim bilmiyorum.
Gareth Bale. Gareth Bale aldım.
Gareth Bale satın aldı. Bende dokuz tane Ronaldo var.
Lamine Yamal var mı Lamine Yamal?
Yok bende Lamine Yamal var. Yok da bende dokuz tane Ronaldo var.
Bu kadar mı kartım var? Ben bakacağım birazdan, bekle.
Bir baksana bak.
İki oda ha.
Bak bak.
Bekle, ben birazdan bakacağım Akif'ten sonra.
Ve Casemiro aldım.
Kasemi oğlum ver ver. Sen iki bin on beş Real Madrid kadrosu mu kuruyorsun?
Evet. Bir de şuralarda ben bir Modric gördüm. Nerede o?
Modric alacak. Luka Modric.
Ve Robert Lewandowski aldım.
Hani Real Madrid kadrosu?
Dört oldu sonuncu.
Real Madrid mi Barcelona mı? Yorumlara yazın.
Ve Luka Modric.
Modric versene. Tam güzel çekmedi. Luka Modric.
Ve Mehmet'ten intikamımı aldım ve maç bitiyor.
Ve maç bitiyor. Görüşmek üzere, artık bu video bu kadar olsun.